Geleneksel tarifleri öne çıkarmasıyla tanınan Lezzet Atlası dünyanın en iyi kıymalı yemeklerini listeledi. Ve listenin zirvesinde İzmir'in özel lezzeti Tire şiş köfte yer aldı. Listede diğer Türk lezzetleri de var. Adana kebap üçüncü, sarma yedinci, Kayseri yağlaması da on beşinci sırada yer buldu kendini.
Taste Atlas dünyanın en iyi kıymalı yemeklerini açıkladı. Türk mutfağından birçok lezzet de listeye girerek büyük beğeni topladı.
Lezzetlerinden ve baharatlarından dolayı düşünüyorum. Bunlar katılınca yemeğe lezzet veren şeyler.
Listenin birinci sırasındaysa İzmir'e özgü meşhur tire köftesi var.
Diğer köftelerden farkı işte şekli, bir de soslu oluşu.
Tire köftesi yedim. Baharatı falan azdı.
Tereyağı katıyorlar.
Coğrafi işaret alan tire köftesi şişlere dizilip odun ateşinde pişiriliyor. Ardından bakır tavada tereyağı eşliğinde sade, domatesli ya da yoğurtlu olarak servis ediliyor.
Çok seviyoruz. Yani bir numara bizim için. Tire köfteyi çok seviyoruz.
Listenin ikinci sırasında ise Sırbistan'a özgü Leskovac Roşti adlı yemek var. Adana kebap yediden yetmişe herkesin damak tadına hitap ediyor. O da listenin üçüncü sırasında kendine yer buldu.
Adana kebapta püf olan nokta etleri ezmeden tane tane zırhlayabilmektir. Aynı şekilde baharatları iyice içine yedirebilmek.
Olsa da yesek.
Acılı olması lazım.
Bizim hanım çok seviyor Adana'yı. Adana kebap o yer.
Dördüncü sırada da A B D'den hamburger var. Yine Türkiye'den sarma da listenin dokuzuncu sırasında yer aldı.
Severim, çok da güzel yaparım. <laughs>
Kayseri yağlaması on yedinci sırada kendine yer bulurken beyti on dokuz, ıslama köfte yirmi, karnıyarık da otuz birinci sırada yer aldı.
Çok lezzetli, gayet güzel oluyor yemeklerimiz.